Comme des fous, écoute ça vient
Selam millet, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Suhaib'si oynuyoruz ve Suhaib'sin Zone 80 <laughs> Abi küfür etmekten artık ağzım şey olmuş yani. Zone 85 Revamped adlı haritadayız. Bu videoda bir 100 like falan gelirse mutlu olurum arkadaşlar. Öncelikle aşağıdan sağ yazdım ve DeadPies alt YT gençler, yeni adım. Yeni adımı başta söyledim, Allah dondu oyundan. Şimdi şöyle sandığı da alalım bakalım arkadaşlar. Bir Allah'ın kulu da as demedi abi ya, <laughs> yuh yani. Neyse gençler, şimdi şunları şöyle bir toplayalım açıkçası. Elim yani soğuk. Bir saattir de video çıkartamıyorum. Elim ama soğuk yine de yani. Bir oyuna da alışamadım abi. Bu videoyu artık çıkartmak istiyorum gençler yani. Şimdi mouse'un DPI'yi az abi büyük ihtimal. Sandıkları toplayamıyorum yani. Neyse şimdi şunları da şöyle atalım bakalım arkadaşlar. Bu arada mouse'un sesi artık gelecek yani sizlere. Mesela bakın. Yani eminim ki mouse'un sesi şu an sizlere geliyordur. Yani tıklama sesini falan duyacaksınız. Çok makro diyen arkadaşlar olduğu için mouse'u falan yaklaştırdım yani. Mikrofonun yerini falan değiştirdim. Ve arkadaşlar mouse'un sesi de gelecek sizlere. Neyse. Bugünkü konum gençler, bu arada bu yani yeni adım ve soru cevap gençler. Hashtag Metin'e sor ile mesela şu şekilde bir göstereyim gençler sizlere. Şu şekilde. Hashtag nasıl yapılıyor onu da söyleyeyim. Alt geriye basaraktan 3'e basıyorsunuz. Hashtag Metin'e sor boşluk işte kaç yaşındasın? İşte diyelim yani sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunu bir videomda da hani cevaplayacağım yani bu soruları. Sorduğunuz soruları cevaplayacağım bir videomda gençler. En çok like alan soruları falan da yani en çok like alan soruları şey yapmaya çalışacağım yani. Fakat onun dışında abi ne boktan set çıktı yuh be, bu rotadan açıkçası beklemiyordum böyle bir set. Neyse hemen bakayım şuradan aşağı atlıyorum bakalım gençler. Hemen şu tarafa doğru da gidelim, şuradaki T2'yu da açalım. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar bu videonun altına dediğim gibi. Artık bir video çıkartıp yani YouTube'a yüklemem lazım bu videoyu artık yani. Bayağıdır uzun zamandır bir yükleyemedim videoyu abi. Hani uzun zamandır bir video çıkartamadım. Bir saattir video çekmekle uğraşıyorum gençler. Hatta 2 saattir neredeyse. Belki de 2 saat yani. İnşallah da bu videoyu da çıkartırım abi. Fakat adam akıllı bir set çıkmıyor ya. Oha abi yuh ya. Niye bu kadar boktan chestler, sandıklar var ya. Bu arada artık gençler Badline'de çekeceğim videolarımı. YouTube rankını da buradan alacağım yani. 3000 abone olayım gençler. Hani şu an 2000 620 miyiz neyiz yani. Emin olun siz bu videoyu izlerken 2700 falan da olmuş olabiliriz yani, belli olmaz. Çünkü her gün yayınımız falan oluyor gençler. Ekibimize de buradan teşekkür ediyorum. Açıklamada ekip yani ekibimiz var. Açıklamada ekibimiz var gençler. Ekibe de abone olmayı unutmayın yani. Berkay olsun, Yusuf olsun, Gürol olsun, ne bileyim Özkan olsun falan filan. Tamamdır. Şimdi adam bulacağız da abi, bu set ne? Gözünü seveyim, 20 tane tweet açtık, böyle set çıktı, yuh ya. Vallahi yuh. Bu video çıkmasa bile atacağım abi. Editme çakalım yeter yani o bana. Çünkü gençler harbi artık sıkıldım yani oyundan. Oyunu direkt videoyu da renderlayıp uploadlamam lazım yani gençler. Bu böyle yani konumda. Buradan sonrası da PvP yani. Dediğim gibi bu videoda bir 100 like falan bekliyorum yani. Abi U yaptık lan, ne güzel oldu, neyse. Yani niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ya. Artık beynim falan durdu gençler. Şimdi bu arkadaşı kesemeyeceğiz ve video duracak büyük ihtimal. Bunu bile bile bu arkadaşa doğru gidelim bakalım. Şimdi bu arkadaş... Evet. Abicim kesemeyeceğiz. Oha lan kestik. Lan nasıl bir rekt, get rekt yaptık bildiğin ya. Yemin ediyorum get rekt ya. Abicim nasıl kestik ama çok pro bir şekilde kestik falan, şaka yapıyorum. Egoya bak be, yemin ediyorum egoya bak be. Abi bunlar tim olacak yine aşağıdan ya. Sıçacağım çarkınıza, yeter be. Oyunda tim görmekten bıktım arkadaşlar. Bu peki de açıklamada bulamayacaksın çünkü bu pek bana ait bir pek. Hani ben yapmadım, birisi yapmış, izleyicim yapmış. Sadece swordları, PvP eşyalarını falan editlemiş yani. O yüzden bu peki de açıklamada bulamazsınız diyorum gençler. Şimdi bakalım daha adam var mı? Adam bulalım hemen. Keselim abicim. Ya keseceğimiz de şu şey değil yani. Dur ortaya gelin. Fight. Fight lan. Yazamadım ama. Fish ne abi? Ortaya gelin fight atalım yazdım adamlara. Fakat abi inşallah ikili tim falan gelmez yani ortaya. Dur lan, what namık. Evet. Adam tanıdı sanırsam. Evet, ortadan şuradan bir adam geliyor, çaktırmayın.
Evet, bu arkadaşı da kestik yani şu an. Evet, bu arkadaşı da bildiğin sıçtık ağzına. Seni izliyordum demiş, adamın dibisin dostum. Arkadaşa da buradan selamlar. Şu arkadaşı bir keseyim zaten de sana cevap vereceğim. Şöyle kalp koyalım sana da. Bu şey koydum yani, seni izliyordum diyen arkadaşa koydum bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Tamamdır, adamsın. Skype ver konuşalım dedi de Skype zaten var abi benim şeyimde. Abi şunlar da gelmesin. Şöyle atalım bakalım şunları. Tamamdır gençler, bu videoyu da güzel bir like sayısı, yani 100 like falan bekliyorum video diyeyim şöyle de. Tamamdır. Abi video çıktı herhalde ya. Vallahi artık çıkartıp atayım yani şu videoyu. Oyunda bir kasma hissi var, kusura bakmayın. Bilgisayar açık kalmış, dün uyuyakalmışsın. Yani bilgisayarda açıktı full. Bu yüzden kasma hissi var yani, kusura bakmayın o yüzden. Arkadaşlar tim olabiliriz yani. Olalım hatta biz direkt seninle tim.
You be trapping out the motherfucking bando. I don't even know what I should do with all these bands though. Got a bitch up in the backseat with white girl gripping on that ass meat.
O arkadaş. Arkadaşı bırak lan. Bırak lan o çocuğu. Bırak lan o çocuğu. Evet, şu arkadaşı kesti, tamamdır, süper. Şimdi kaç kişi kaldık? Öbür adam nerede? Şununla tim olalım mı? Gel tim olalım hadi. Adam nerede ki? Adam nerede abi? Evet, şurada adam yok. Bu değilmiş. Evet, adam şurada gençler. Hemen şu arkadaşı da keselim bakalım arkadaşlar. Bulsa beni dostum. Lan hadi lan çekil. Lan çekil. Oha be.
Wanna see a bustin' when the sun go down. Make it happen, I'ma pull up in yo town.
Adamsın ya. Neyse. Tam bu videoda güzel bir like sesi gelsin. Mutlu olurum gençler. Bu videoda 100 like falan bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Hoşçakalın.